Merhaba lolcü köfteler. Sonunda T F T ikinci seti bitirdim. Yani e, çok uzun sürdü. Bu arada ikinci setten acayip memnun kaldım. Kanala video atmadım T F T videosu çünkü genelde yanda oynadım. Çok fokuslayamadım ama e, kesinlikle bu set baya böyle dengeliydi. Yani ben çok memnun kaldım oyundan. Ee, son aylarda çok oynadım. Ee, hatta yani şu görevleri yapmadan da bitirmiş oldum. Aslında son günlerde nedense böyle çok görev verdiler. Sanırım seti erken bitirecekler. Ee, şimdi bu ödülleri alacağız. Bu bir teaser video gibi düşünün. Yani hani ödülleri alacağız ve ifadeleri falan açacağız. Yumurtalar için ayrı büyük bir video çekimi yapacağım. Zaten e, şu anda inanılmaz yoğunluk var. Epic oyunları, Hitman şu bu derken. E, G T A'dan beri de biliyorsunuz şeyleri. E, yani birkaç gün içinde bu videoyu çekeceğim ama şimdi alalım. Şey değdi mi derseniz bence bu kart ilk karttan daha iyiydi. Muhtemelen bir sonraki kartta bundan daha iyi olacaktır. Yani daha fazla yumurta vardı ve e, genel olarak şeyler de iyiydi. Yani hani almak isteyeceğiniz şeyler vardı. Bedava olarak da güzel e, hediyeler vardı. Yani arenadır, şudur budur onlar vardı. Yani ben genel olarak e, memnun kaldım diyebilirim e, karttan aldığım için. Ha, bir sonrakini alır mıyım? Emin değilim. Sona ulaştın diye bir şey var. Oo, çok güzelmiş bunu. Hemen ekranını da alayım ben. Thumbnail olarak yapıştırırız. on numara olmuş. Karşım helal olsun. Aldık. Devam edelim. Harika, gerçekten e, güzel olmuş. Bunları da alalım. Bakalım burada da özel bir şey diyecek mi? Sonra sizi şeye götüreceğim tabi. İfadelerimizi açacağız. Hiçbir şey açmadan da kapamam yani videoyu. O kadar uzun süredir bekliyorsunuz. Öyle şey olmaz. Gerçi ben <laughs> sizden çok bekledim yani aylardır e, her şeyi biriktiriyorum. Yani neredeyse ya bakın şuraya bak, şampiyon kapsülü videosu falan çekebileceğim. Düşünün yani artık. Görkemliler niye ayrı bu arada? Üst üste birikmiyor. İlginç. otuz dört anahtarım var yine. kırk veya otuz beşte e, açabilirim onları da. Düz kutuları. Honor kürelerim bayağı birikti. Honor küreleri var. Clash küreleri zaten çok uzun süredir biriktiriyorum.
Ee, etkinliklerde gelen böyle küreler, işte kanmayı küresi, şu bu, e, galaksiler işte küresi. Yani bunları da biriktirmiş oldum. Artık daha fazla R P çekeceğimi sanmıyorum. Yani hani Riot'la bir şekilde anlaşma yaparsam e, yapabilirim. Ama yumurtalara bakalım. Yumurta gerçekten e, çok fazla var şu anda. Güzel bir kutu açılışı yapacağız yumurtalarla. dört e, burada on altı etti, on yedi etti, yirmi, yirmi iki tane e, yumurta açacağız. Bayağı iyi bir kutu açılımı olacak gibi duruyor. E, ifadeleri biz açmaya başlayalım. Hani dev ifade etkinliği olsun bakalım. E, bunu da tekrar ekran şeyiyle alayım da lazım olur şimdi. Kaydet. Ben yeni diyelim. Hiç geç kalmasın. Hop, bunu da kaydet diyelim. Diyelim bunu da sonra ayarlarım. Bakalım ifadeler neler gelecek. on adet ifade açacağız şimdi. Az bir rakam değil. Oy oy. <laughs> Bu neymiş? Oy oy diyor. Oy oy şarkı söyleyecek sanki. Bu arada bunların hepsini birden açma şansı da yok. Yani tek tek açıyorsunuz. İlginç. Bıcırık poro. Bende bu yok muymuş? Tatlıymış ha o. Bıcırık. Seni gidi seni. Ha, bıcırık. İsimlerde de bir anormallik var ya. Sık dişini. Sık dişini. Güzelmiş. Tam bana göre bir ifade. Canım benim. Borosunu seviyor Brown kardeşimiz. Aa, bunu beğendim ha. Tam benim gibi. Somurta somurta. First Blood verince basarım böyle. Niye böyle yapıyorsun ki kardeşim falan. Üzgün geyik. Bu da güzelmiş de pek benlik değil. Ahaha, bunu çok beğendim. Bu gerçekten çok hoşuma gitti. Ee, harbiden oldu yani. Bunu beğendim. Mutlu pastacığı da kaydedelim. Pastacık. Bu da thumbnail'ına güzel gider videonun. Para göz. Bu normal. Ya işte bakın şu an on tane mesela ifade açtım. Ya ben on tane koyamıyorum zaten ya. Yani hani güzel şeyler çıktı ama hani bu bile çok fazla ki önceden de var. <laughs> Tipe bak. <laughs> Abi bu çok komikmiş yalnız ha. Şimdi gidip bir bakalım, deneyelim bakalım neler var diye. Hadi inceleyelim.
Çok merak ettim e, nasıl bir kombin yapabileceğiz. Burada açmaya değecek ne var? Şurada bir ebedi kutusu var. Onu falan e, toparlama zamanında çekeriz. Bu arada bunları da harcamamışım. Bunları da mavi öze çevirmem gerekiyor. Son kalanlarıyla şey yaptım. Bu sefer neredeyse hiçbir şey alamadım yani. Bunu aldım. Ee, bir de iki yüz yetmiş yedi birikmişti. iki yüz yetmiş yedinin de e, iki yüz altmışıyla falan anahtar parçacığı aldım işte. Bir ton anahtar parçacığı aldım. üç dört tane geldi. Güzel oldu. Şimdi biz gidelim koleksiyonumuzdan ifadelerimizi, yeni gelen ifadelerimizi bir inceleyelim. Bakın on tane yeni gelmiş. Bu arada şeyden de gelen ifadeler var. Hadi bakalım şimdi. Mesela bu Garen'i bırakmayacağım. Garen'i bırakmayacağız. Bunu attık. Hadi bunu at. Bunu at. Timo komikti. At ama. Hadi Garen dursun. Geri kalanlarını şey yapıyoruz. Ee, bunları da değiştirirsek değiştiririz. Şimdi bu ne? Bu, hadi bu komik diye aldım. Hoşuma gitti. Bu da sinirli. Bunu da aldım. Somurtuyor. Güzel. Ha, şimdi bu Garen yerine bu değişebilir. Evet, Garen yerine bu değişebilir ama Garen benim hoşuma gidiyor. Olsun, iki tane böyle havalı kıyafetim olsun. Bir de Cupcake'i beğendim. Cupcake'im de kalabilir. E yani bitti. Bak etkinlikten bir sürü almıştım. Bu ne lan böyle Hiya diye. <laughs> Bitti gitti. Bu ne abi? Hihi falan. Aha şunu beğenmiştim. Penguş dönümü. Yani şimdi ben ne yapacağım abi? Bak yani bu kadar çok e, ifademiz var. Hiçbirini basamıyoruz. Hele şu, hele şu gördükçe deliriyorum. Şunları görmek dahi istemiyorum. Yani gerçekten ya bu mudur abi? Sen e, honor alıyorsun. Şey basıyorsun abi. Şu düşünsene, şunu ortaya koydun. Adamı kestim ama honor kestim yani. Hani ya da şey bu. Normalde söverdim ama çok honorluyum. Ya bunu her görüşümde şey yapacağım ya. Böyle bir şey olur mu ya? Bu arada Garen'i ne yaptım? Garen'i kaybettim gene. Garen'i geri ver. Garen'i geri ver. Garen'imi geri ver. Garen'imi bulamadım. Neyse şuradan penguş koyarım. Garen'i bulana kadar. Şu da iyiymiş aslında ha, Hiya diye. Şunu şuraya koyayım. Hiya'yı oraya koyayım. Hadi bu olsun. Ha, Riven bebişim falan duruyor. Şu falan da fena değil. Beni taşıyın diyor. E, güzel yani hani etkinliğin de bitimini de e, kutluyorken ifade olarak baya güzel ifadeler var. Hatta orada da bakalım, kaydedelim. Ruh bağlarında da baya e, alınabilecek şeyler vardı. Mesela alamadığım ifadeler nelerdi onları da göstereyim. Thresh'inkini almak istiyordum.
Bunu da yalnız bir şey diyeceğim. Teemo kusacaktım artık. Merkez baskınında Teemo'nun prestij kostümüyle oynuyor oynaya Win'e beş, Lose'a dört. Öyle öyle kastım abi. Yani kart alanlara ceza vermişler gibi. Son iki çiçeği direkt olarak verseydin abi bize. Niye vermedin? Yani anlamadım. Thresh'inki eksik kaldı. Kiminki eksik kaldı? Yasuo'nunki eksik kaldı ama Yasuo'nunki çok da e, hoşuma gitmemişti. Şu biraz gereksiz aldım. Bu çok iyi değildi. Ama zaten geri kalanlarda dediğim gibi aklımda kalan çok bir şey olmadı. Ahri'yi aldım. Teemo'yu aldım. Teemo'nunki bayağı iyi. Gözlerinden gülerek geliyor. Zaten bende olanları gösteririm de. Şununkini çok kullanmasam da tipi hoşuma gitti. Dışında kurt var. İçinde şey var. O yüzden aldım. Zaten alamadım. bir, iki, üç, dört, beş tane. Ha, bu da olabilirdi. Evet, bu da fena bir e, tipi yok. beş tanesini alamamış oldum. Ama hani alamadıklarımda sadece Thresh'i, e, belki bir de Lilia'yı, yani bunu bu ya bu üçü çok da dikkatimi çekmemişti. Aldıklarımda pişman olabileceğim pek yok ama yani aldıklarımda bir tek Vayne birazcık gereksiz gibiydi. Tekrar gösterelim ee, koleksiyonumuzdan, ifadelerden. Orada da Teemo'yu gördünüz mü? Son oynananlarda Teemo. Yani hani bilmiyorum. Şunu da bir yerlere koyalım bunları. Ha, ilk kana bunu koyabilirim. Ee, başlangıçta bir selam verelim. Selam koyalım. Ee, nasıl bir şey koyabilirim ya yenilerden? Zafer'de şöyle gülelim adamlara. Katliamda da Ahri'yi mi koysak? Hmm, yani Aa, bence fena değil. Bu hali daha iyi gibi. Şuralardan belki bir şey görürüz. Katliam için yenilik istiyorum ama. Hmm, şu var. Şu fena değil. Aha. Ha, bu neymiş <laughs> Jason? Bu da çok iyiymiş ha. Bunu bunu da basayım. Güzel. Güzel şeyler varmış. Yani hani ara ara değiştirmek için şeyler var ama mesela bende bu ve bu bayağı özellikli bu ikisi. Ee, bir de şapkasını hareket ettiren Penguş da özellikle. E, onları koyduğun zaman zaten bitiyor işte, bu da Bay Penguş.
Yani bilmiyorum artık. Yapacak bir şey yok. Neyse köfteler. Bayağı da uzattık videoyu. Bayağı bomboş video oldu. Ama son teaserımızla devam edelim. Teaserımız ne? Yum yazalım şuraya. Yumu, yumuş gibi yumu. yirmi iki adet yumurta açılımını ve diğer kutu açılımlarında, yani son bir altın vuruş gibi. Hani yumurtalarla birleştirmeyeceğim ama bu anahtarlar, ee, Clash küreleri falan filan hepsini birlikte açarım diye düşünüyorum. En azından hani etkinlik küreleri ve bedava küreleri bir arada açacağım kesin. Hani onları birlikte açacağım. Yani totalde ee, bir kırk küresi var. Artı yirmi ikide yumurta açacağız. Bunlar önümüzdeki günlerde gelecek. Özellikle yumurtalar çok yakında gelecek. Onu söyleyeyim çünkü yumurtayı çok merak ediyorum. Onu e, Zeynep'le birlikte çekeriz herhalde. O yüzden e, şimdilik e, beklemede kalın. Takip etmediyseniz takibe başlayın. Hem bedava oyunları da haber veriyoruz. Ayrıca LoL oynuyorsanız, bakın Clash için adam arıyorsanız, ben baya büyük bir Discord kanalı kurdum. E, genelde G T A oynanıyordu ama hem Formula bire de adam bulmaya başladık. LoL kitlesini de daha aktif yapmak istiyorum. Yani aram oynamak için arkadaş arayabilirsiniz. Rank oynamak için arkadaş arayabilirsiniz. Yani e, birazcık gelin Discord'umuza. Ona da nasıl geliyorsunuz? rastgele reyiz nokta com veya kanalın açıklama bölümünden e, bulabiliyorsunuz. Discord linki de var. Benim Twitch linki, Instagram linki, her şeyin linki var. E, gidin oralardan tıklayın. Discord'umuza gelin. Hem muhabbet, e, lol muhabbeti, lol odası falan da var. Rahat olun. E, hem bana da ulaşma şansınız olur. Ama gelip kostüm istemeyin, R P istemeyin. Onları yapmıyorum. Çekiliş de ben yapmıyorum yani genel olarak. Ha, Riot falan der ki kardeşim sen güzel içerikler yapıyorsun kostümler hakkında. Al şu R P'yi dağıt derse dağıtırız ama onun dışında e, öyle bir niyetim henüz yok diyelim. Görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Teemo'yla da kapatalım. Puh, yani şu Teemo'yla ömür, bu kadar oynayacağımı tahmin etmezdim ya. Alerji yaptı. Bir de flüt çalıyor, tamam mı? Kostüm de bir anormal. E, flütlü mülütlü bir şeyler yapmışlar. Neyse hadi kaçtım. Bu arada son bir şey daha bu videoda söylemiş olayım. Bu ruh bağları etkinliğini çok beğendim. Yani yazışmalar, visual novel style e, takılması çok hoşuma gitti. Onu da söyleyelim. Riot bu şekilde etkinlikler yapmaya devam etsin. Çok güzel etkinlik olmuş. Ellerine sağlık. Hadi bakalım. Hoşçakalın.